Doğal kozmetikle organik kozmetik aslında günümüzde çok e, karıştırılan iki kavramdır. Doğal kozmetikle organik kozmetik aynı şey değildir. E, nedenine bakarsak organik kozmetiklerde örneğin bir e, kozmetik ürününün, kişisel bakım ya da makyaj ürününün e, organik sertifikaya sahip olması demek onun tamamen yüzde yüz doğal olması anlamına gelmemektedir. Yani herhangi bir kozmetik sertifikasyonu çok genel konuşmak gerekirse yüzde yetmiş, yüzde seksen doğal ve organik e, ham maddelerle bir ürünün hazırlanıp yüzde yirmisinde belli kimyasalların kullanılmasına izin verilebiliyor. Dolayısıyla bu tarz ürünler hal, e, e, mevcut kozme, e, organik kozmetik sertifikasyonunu kullanabiliyorlar. Fakat muhtevalarında yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz kimyasallar bulunabiliyor. Doğal kozmetik ise eğer yüzde yüz doğal kozmetikten söz ediyorsak içerisinde tamamen doğal ham maddeler kullanılmış kozmetik demektir. Bu doğal ham maddelerin bir kısmının organik sertifikası olabilir. Kullanılan ham madde olarak organik sertifikası olabilir ya da olmayabilir. Fakat e, bileşenler olarak baktığımızda tamamen doğal bileşenlerle elde edilmiş kozmetiklerdir.